Şampiyonlar Ligi'nde 6. haftanın ilk perdesi dün oynanan birbirinden zorlu maçlarla geride kaldı. Akşamın dikkat çeken sonuçlarında Bayern Münih sahasında Sporting'i 3-1 mağlup ederken Monaco temsilcimiz Galatasaray'ı 1-0 yenerek grup aşamasında önemli bir galibiyet aldı. Barcelona Frankfurt'u 2-1 ile geçerken Atalanta'da Chelsea'yi 2-1 mağlup etti. Gecenin kritik maçında Liverpool Inter deplasmanında 1-0 kazanarak yoluna devam etti. PSV Atletico Madrid karşılaşması ise nefesleri kesti. İspanyol ekibi 3-2'lik skorla sahadan galip ayrılırken Marsilya Union Saint-Gilloise'yi 3-2 mağlup etti. Tottenham ise Slavia Prag'ı 3-0 geçerek rahat bir galibiyet aldı. Olympiakos'un Kairat Almaty'yi 1-0 yenmesiyle birlikte gecenin tüm mücadeleleri tamamlandı. Şampiyonlar Ligi'nde heyecan bu akşam devam edecek. Saat 20.45'te Karabağ Ajax ve Villarreal Kopenhag mücadeleleri başlayacak. 23 seansında ise dev karşılaşmalar futbol severleri bekliyor. Real Madrid, Manchester City, Juventus, Pafos, Athletic Bilbao, Paris Saint-Germain, Leverkusen, Newcastle, Dortmund, Bodo Glimt, Kulüp Brugge, Arsenal ve Benfica Napoli karşılaşmaları gruplarda kaderi belirleyecek.